Hala bir intromuz yok. Hoş geldiniz kanalıma çocuklar. Bugün gene inanılmaz değişik bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün çok değişik e, videoya girmeden önce umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden like atmayı, abone olmayı unutmayın falan filan demeyeceğim ama abone sayımız böyle giderken böyle gitmeye başladı. O yüzden abone olmanızı istiyorum ve videolara anlık haberiniz olmasını istiyorsanız ya Discord'umuza ya da o abone ol tuşunun yanındaki şeye basmanız gerekiyor. Neydi lan? Neydi oğlum? Bugün değişik bir şey yapacağız ama ondan önce beni desteklemek istiyorsanız, beni çok desteklemek istediğinizi kulağıma geliyor. O yüzden item shop'a girip Alper Alp alttan tireyi kullanabilirsiniz. Alper Alp alttan tireyi kullandığınızda neler olduğunu ben söylemeyeyim. Kullananlar memnun kalıyor. Haberiniz olsun. Bir on bin V-Bucks harcıyorsunuz, öyle bir memnun oluyorsunuz. Memnun olmayan varsa yani aranızda. Memnun olabiliyorsunuz. Bu arada Twitch'te yayın yapıyorum. Oraya girebilirsiniz. Twitch Prime sekiz T L olmuş. Beni desteklemek istiyorsanız ilk ay bedava olarak, sonraki aylarda sekiz T L olarak Twitch Prime'dan yararlanarak ve Twitch Prime'ınızı kullanabileceğiniz en güzel kanal olduğunu düşündüğüm için orada kullanabilirsiniz. Ve bin abonede de çekiliş yapıyoruz. bin V-Bucks. bin abone olduğumuz an çekiliş yapacağız. Katılmak isteyenler ünlem kat, e, ünlem katılıyorum ne ya, yayıncı olmuş böyle videoda. Katılıyorum deyip Epic ismini yazıp şey yapsın. Katılsın aşağıya katılıyorum deyip videoyu beğenip abone olsun tabii ki de. Abone olmayanlar niye katıl? Şimdi şöyle Epic Games Launcher'a gittiğimde kütüphaneye tıkladığımda ben Fortnite adlı oyunu ne kadar oynadığımı görüyorum. Evet, yanlış görmüyorsunuz şu an. Fortnite adlı oyunu şu an yüz elli iki gün altı saat iki dakika yirmi yedi saniye. Bakalım bu kaç dakikaya, kaç saate denk geliyormuş? Hemen bakalım internetten. Kaç saate geliyormuş çok merak ettim. yüz elli iki gün altı saat. Ee, yüz elli iki gün kaç saattir? Google otomatik üç bin altı yüz kırk sekiz saat. üç bin altı yüz kırk sekiz saat artı altı üç bin altı yüz elli dört saat iki dakika yirmi yedi saniye ben bu oyunu oynamışım. Yani Türkiye'de galiba herhalde galiba en çok oynayan benim diye düşünüyorum. Yani bu oyunu ben sezon üçte başladım tam olarak. O günden beridir neredeyse neredeyse bu iki üç aylık bırakma dönemim harici neredeyse her gün oyuna girmişim. Bir şeyler yapmışım.
Ama Alper abi çok kötü oynuyorsun.
Ha?
Çok kötü oynuyorsun Alper abi.
Nasıl yani? Ben gayet iyi oyun... Çok.
Kötü oynuyorsun Alper abi.
Sen bir...
Sen kendini...
Sen bir sus...
Sen susacaksın.
Sen bir susacaksın orada.
Sen, sen susacaksın be.
Adamı hasta etmeyeceksin, okey?
Sen susacaksın be.
İyi oynuyorum gayet.
Hiç de iyi oynamıyorsun. Bok gibi oynuyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Peki sen bu yaraları nasıl elde ettiğimi biliyor musun?
Bir gün babam ben evde Fortnite oynarken doksan atmaya çalışırken eve geldi. Eve geldiğinde de tek gördüğü şey bendim. Bilgisayarın başında oturuyorum ve doksan atmaya çalışıyorum. Çok terlemiştim. Babam da geldi. Yine mi doksan atmaya çalışıyorsun? Dedim baba evet doksan atmaya çalışıyorum. Ama neden doksan atıyorsun? Hayatta yapabildiğin tek şey bu dedi. O yüzden biraz gülümsemeni istiyorum dedi ve eline Fortnite C D'sini sürdü ve eline yarım bir şey aldı. Böyle aç ağzını. Aç ağzını. Böyle C D'yi ağzıma soktu ve bu yaraları yaptı. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ve merak ettiğim bir şey daha var. Buraları geçtik zaten. Neler izlediniz az önce ben de bilmiyorum. Ee, sizin ne kadar saat, gün, saat olarak bana yazın. Instagram'dan atabilirsiniz. Instagram'ımız çok güzel. Ee, seksi fotoğraflar görmek istiyorsanız ve arada da çıplak şeyler atıyorum olan biz. Gelebilirsiniz. Ee, Instagram'ıma gelebilirsiniz. Dediğim gibi Twitch Prime bedava, işte bin V-Bucks çekilişi yapıyoruz. Fortnite oynuyoruz yayınlarda. Siz bunu izlediğinizde belki şu an Fortnite oynuyoruz. Twitch Prime'ınız vardır. Beleşe alabilirsiniz. Gelip görebilirsiniz. Sizi seviyorum. Umarım gününüz çok güzel geçer. Benim günüm sizinle beraber daha güzel oluyor. Sizi seviyorum. Hep birlikte. Laglıymış böyle. <laughs>